Mükemmel bir araştırma. Bu gruba diyorlar ki size altı tane puzzle. İstediğinizi seçin yapın. Siz istediğinizi seçiyorsunuz. Buradaki seçimleri biliyorum ya ben. Geliyorum bu gruba. Sen bunu yapmak zorundasın. Sen bunu yapmak zorundasın. Sen bunu yapmak zorundasın. Herkese veriyorum. Yani onlarınkiyle eşliyorum. Sonra bakıyorum hangileri daha çok vakit verecek puzzle'a, hangileri daha iyi sonuç alacak, hangileri daha çok keyif alacak. Aynı puzzle hangileri kendi seçimi olan daha çok keyif alıyor. Çok basit değil mi? Evde kendiniz, kendinize böyle güzel bir salata yaparsanız onu yeme ihtimaliniz artar. O zaman motivasyon eksikliğinin altındaki bir sebep kişinin onu kendi özgür iradesiyle, hür iradesiyle değil, baskı altında kaldığı için yapmak zorunda olmasıdır. Üçüncüsü ilişki boyutu. Bir kişi bir işi yaparken diğer insanlarla ilişkisinin daha iyi gideceğini düşünürse o işi yapma ihtimali artıyor. Nasıl mesela? Arkadaşlarıyla spor salonuna gidenler daha tutarlı gidiyorlar. Çünkü hem spor yapmanın keyfi hem de sosyalleşmenin keyfini aynı anda alıyorlar. Bir çocuğun öğretmeniyle ilişkisi güçlüyse ödevi yapma ihtimali artıyor. Bir çocuğun annesi babasıyla ilişkisi güçlüyse onu yapma ihtimali artıyor. Çok mantıklı. Siz güvenmediğiniz kişilerin tavsiyelerini almazsınız. Anne baba bir şey söylüyorsa, çocuk yapmıyorsa muhtemelen güvenmiyordur. Neye güvenmiyordur? Annem babam bunu kendi çıkarı için istiyor diyordur. O zaman yaptığınız her etkinliğin ilişki boyutuna da bakacağız. Bu etkinliği yaparken ilişkim güçleniyor mu? Etkinlikten sonra ilişkim güçleniyor mu? İlişki boyutunun başka önemli bir şeyi daha var. O da şu: ekosistem, ekosistem. Bu da çok önemli. Size iki tane soru soracağım. İki tane farklı bakış açısı var. Bakalım siz hangisine uyuyorsunuz? Birinciyi anlatıyorum, soruyorum. Bir kişiye yardım ettiğimde bunun bilinmesini isterim. Kimler ister? İster misiniz? Kim isterim diyen oldu mu? Bir kişiye yardım ettiğimde yardım ettiğimi ona söylerim. Yani ben sana yardım ettim diye. Bazen söylersiniz. Evet, tamam. Diğer gruba söyleyeyim. Yardım etmek benim için önemli bir değerdir. Hiç kimse bilmese bile yardım etmeyi önemserim. Diğer insanların acısını dindirmek için hiç kimse bilmese de yardım etmek isterim. Tamam mı? Diğer grupta bu. Şimdi ölçüyorlar. Böyle yardım edenler daha mutsuz hayatlarında. Buna ego sistem diyoruz. Bunlar da eko sistem. Geçen hafta doğayı işledik ya, aslında doğanın parçası, bütünün parçası. Bunlar da ne istiyorlar? Kendi egoları için yardım etmiyorlar.
Empati duydukları için yardım ediyorlar. Bunda da ilişki boyutu var. Şu, ben kitap yazacağım çünkü tanınmak istiyorum. Ben kitap yazacağım, ilişki boyutu. Çünkü benim anlatacaklarımla insanların hayatı daha iyi olacak.
Ben de tam ikincisini söylemek istiyorum. Çünkü ben hani herkes beni tanısın, ünlü olmak için değil de sadece ben kitap yazacağım, insanlar yazdıklarımdan ders çıkartsın. Hani kar sağır kurbağanın hikayesi gibi.
Ne, hangi dersleri?
Hani bir sağır kurbağa varmış, kulakları duymuyormuş, yarışmaya katılacak.
Evet.
Bir de kulakları duyan varmış. Sağır kurbağa hiçbir olumsuzluğu duymamış ama diğeri yapamayacaksın, sen bu yarışı kazanamazsın, işte bilmem ne hani e, bunları duyduğu için kazanamamış kulakları duyan ama sağır olan olumsuz şeyleri duymadığı için yarışmayı kazanmış. O yüzden ben de bence de hayatta olumsuz şeyleri duymamalıyız diye düşünüyorum.
Tamam, bu sizin için önemli.
Evet hocam, hani buna benzer birçok şeyler yazmış.
Peki bir şey diyeceğim. Bunu kitapta anlatıyorsunuz.
Evet, birçok.
Peki gerçek hayatınızda insanlara sürekli bunu anlatıyor musunuz?
Evet, söylüyorum hocam.
Sürekli söylüyorsunuz. Bu sizin önemli ve bu mesajı yaymak istiyorsunuz.
Evet. Yaymak istiyorum, evet.
Genelde insanlar sorduklarında diğer insanların hayatında yaratmak istedikleri değerleri hemen hemen herkes söylüyor. Ama bu söylemler çok önemli değil. Günlük hayatımızda yaşamımızı bunun üzerine kurguluyor muyuz? Bu önemli. Eğer kurgulamıyorsanız sözdeki diğer insanların hayatında yaratmak istediğiniz katkının çok önemi yok. Orayı siz kendi açınızdan bir inceleyin, tamam mı?